Arkadaşlar selamlar. 7. gündeyiz. Kampımızın 7. günündeyiz. Hemen Fiiller 2 serisiyle başlayalım. İlk kelimemiz neymiş? Achieve kelimesi. Başarmak anlamına geliyor. Accomplish ile succeed ile birlikte kullanılabiliyor. Müthiş güzel bir kelime. Başarmak anlamında ÖSYM bunu sürekli soruyor. İnanılmaz fazla geliyor. Örnek cümlemize bakalım. Örnek cümlemiz de çok güzel. Ben bayılarak aldım bunu. We delight diyor. Biz diyor haz alırız, keyif alırız. Yani enjoy diyor, enjoy, keyif alırız. Neyden keyif alırız peki? In the beauty, beauty dediğim şey güzellik zaten biliyorsunuz. In of, pardon, the butterfly, kelebek. Hani butterfly effect vardır. Small changes veya small things can change everything falan derler. Küçük şeyler büyük adımlara yol açar. Butterfly effect. Bununla kullanabiliriz. Biz kelebeğin güzelliğinden çok keyif alırız diyor. Ama diyor, but, ama nadiren, rarely. Bunu şeylerde kullanmıştık hatırlarsanız, tense çalışırken falan da çok kullanmıştık. Seldom, hardly ever bunlarla birlikte karşımıza geliyordu. Fakat diyor nadiren admit, o admit müthiş güzel kelimelerden biri. Bu iki anlamla. İtiraf etmek anlamı vardır. Ama buradaki anlamı tabii ki itiraf etmek değildir. Buradaki anlamı biraz daha böyle kabul etmek gibidir. E şimdi ben itiraf etmek dersem o zaman buraya confess der miyim? Müthiş dizi sahneleri vardır Game of Thrones'ta falan. I wish to confess der hatta Tyrion. Oradan bilebiliriz. Kabul etmek, itiraf etmek bu anlamlarda kullanılır. Tabii ki burada kabul etmek anlamında. But rarely admit the changes it has gone through. Oo, müthiş. Go through a change. İnanılmaz güzel bir kelime. Go through dediğim zaman deneyimlemek anlamında kullanırım bunu. Hatta yazalım şöyle. Burada tense çekimi yapmışız ama olsun. Go through deneyimlemek anlamında kullanılır. Yani experience gibi. Undergo'ya benzer bu açıdan. Değil mi? Undergo'ya biraz benzetebiliriz bu şekilde. Has undergone, bak yine undergone dedim, neyse. Has gone through to achieve that beauty. Bu güzellikleri başarmak için, bunları elde edebilmek için geçirdiği değişiklikleri nadiren kabul ederiz diye söylüyor. Aslında çok güzel bir cümle değil mi? Yani biz güzelliğe bakarız da sürece çok bakmayız demeye getiriyor. Neyse, buradan ne öğrendik? Achieve kelimesini öğrendik. Başarmak, accomplish, succeed ile birlikte kullanılır. Aynı zamanda go through'u ve admit'i de öğrendik. Admit, confess veya kabul etmek. Go through ise deneyimlemek anlamıyla karşımıza geliyor. Hemen iki. İkinci kelimemize geldik. İkinci kelimemiz accept kelimesi kabul etmek anlamında kullanılır ki zaten şurada görmüştük biz bunun kabul etme anlamını. Admit ile kullanılır, approve ile kullanılır, acknowledge ile kullanılır. Onu yazmadım ama o da var. Onu da dahil edebiliriz. The scientists diyor. Had to accept. Kabul etmek zorunda kalmış. Had to. Kabul etmek zorunda. Had to. Must yani ama past versiyonunda.
That, şunu kabul etmek zorunda kaldı. Noun clause yapmış. His experiment had failed. Başarısız olduğunu kabul etmek zorunda kalmış. Even though, e rağmen, in spite of tabii ki gramatik farklılıklar olmasına rağmen, despite, although, değil mi? Bunlarla kullanabiliriz. Though, bunlar e rağmen anlamına gelen yapılar. He had worked on it for years. Yıllarca çalışmış olmasına rağmen başarısız olduğunu kabul etmek zorunda kalmış. Burada ne yaptı? Accept yaptı. Yani kabul etmek zorunda kaldı diyoruz. Gelelim üçüncü kelimemize. Üçüncü kelimemiz improve kelimesi. Geliştirmek ve ilerletmek anlamlarında advance, enhance, develop bunlarla birlikte kullanılabilir. Improve etmek. I want to improve my English speaking skills falan filan filan uzar gider. Ben geliştirmek istiyorum, ilerletmek istiyorum. Bunlarla kullanılabilir. Ne diyor cümlemiz bize bakalım. Sporcu improve etmiş, arttırmış performansını. Ne yaparak? Bakın burada by arkasından gelen bir verb ing var. Eğer ki bunu kullanıyorsanız sizin çevirinizde arak, erek tarafına gitmeniz gerekir. Arak, erek, çalışarak, ederek, yürüterek falan vardır ya. By working with a personal trainer, işte kişisel bir antrenörle, PT ile çalışmak, artık plaza ağzında PT oldu biliyorsunuz bunlar. Bir antrenörle çalışarak ve daha sağlıklı bir besin düzenine girerek ne yapmış? Performansını improve etmiş, yani arttırdığını söylüyor bize. Dördüncü kelimemiz müthiş önemli bir kelime. Zaten bir sürü anlamı var bunun. Çok fazla kullanımı vardır. İşte promote, tanıtımını yapmak vardır. Reklamını yapmak. Terfi ettirmek vardır. Promoted to ne bileyim işte manager, müdürlüğe terfi ettirildi. İlerletmek anlamı vardır. Teşvik etmek anlamı vardır. Çok fazla anlamı var ama en fazla kullanılan anlamını ben size söyleyeyim. Teşvik etmek ve ilerletmek anlamları. Bunlar çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Ama diğerlerini de bilmek lazım tabii ki. Cümlemiz de bir o kadar önemli. Cümlemiz çok kritik bir cümle. Çok önemli yapıları olan bir cümle. Ne diyor bize bakalım. Environmental education, çevre eğitimi is essential'mış. Oo, essential, bayılırız essential kelimesine. Önemli giller familyası diyoruz biz buna. Gerekli. Yani önemli, hayati, vital diyeceğiz değil mi? Crucial diyeceğiz mesela. Çok önemli olduğunu söylerken kullandığımız bir şey. İnanılmaz önemli. Çok gerekli, hayati. Unnecessary'nin zıttı aslında. Değil mi? Öyle söyleyebiliriz. Peki, devam edelim. Environmental education is essential to, dikkat et, essential to, vital to, bu daha önce sorulmuştu, gene sorulabilir. To promote, teşvik etmek için, buradaki anlamı teşvik etmek olmuş. Awareness, farkındalığı teşvik etmek için yapılmış. Ve foster, o foster da güzel kelime. Arttırmak anlamında kullanılmış.
Normalde işte foster, koruyucu aile, foster family falan vardır ama fiil versiyonunda bu da geliştirmek, teşvik etmek gibi düşünebilirsiniz. Hatta şuraya foster da yazabiliriz direkt. Encourage'la birlikte. Bu da böyle kullanıldığı da olur çünkü. Buna dikkat edeceğiz. Foster ne yapıyoruz? Neyi arttırıyoruz peki? Responsible attitude. Sorumlu tutumları, davranışları, attitude, mindset diyebiliriz burada o zaman buna. Mindset. Düşünce tarzı, yaklaşım, tutum bunlarla birlikte kullanılabiliyor. Daha önce de soruldu mindset. O yüzden dikkat edeceğiz buraya. Biodiversity işte conservation'la. Bunun da conservation'da yazalım buraya, boşa gitmesin. Preservation diyeceğiz. Bu da koruma anlamında kullanılacak. Koruma. Biyoçeşitliliğin koruması. Bak burada. Conservation. Konserve. Duydunuz mu hiç? Konserve. Bak konserve. Conserve aslında değil mi? Konserve. Koruyucu. İçinde ne yapıyor? Besinleri tutuyor. Koruyor konserve. Onun gibi düşünebiliriz buradan. Ne yaptık? Bir sürü kelime öğrendik ama esas öğrenmemiz gereken kelime buradaki hedef kelimemiz ne oldu? Promote oldu ama essential da çok önemli kelime. Conservation da çok önemli kelime. Kelimeleri dışlamıyoruz. Kelime ırkçılığı yapmıyoruz. Öğrenmeye devam ediyoruz. Hemen geçelim. Gelelim diğer kelimemize. Diğer kelimemiz permit. İzin vermek, olanak sağlamak anlamlarında kullanılır. İşte allow'u buraya ekleyebilirsin, enable'ı buraya ekleyebilirsin, let'i buraya ekleyebilirsin. Olanak sağlamak veya izin vermek anlamlarında çok sık kullanılır. Örnek cümlemize bakalım. The new imaging technology will permit diyor. Ha bak şimdi ne anlıyoruz buradan? İzin verecek gibi değil de biraz daha böyle olanak tanıyacak gibi bir kullanıma sahip. Will permit researchers to observe, gözlemleme konusunda, observe etme, gözlemleme konusunda olanak sağlayacakmış. Neyi gözlemleyecek peki? Cellular, ki hücresel, değil mi aslında? Cell, hücre. Burada cellular yaparsan hücresel yapmış olur. Cellular behavior, davranış. In real time with great accuracy. Bak buradaki accuracy de önemli bir kelime. Bunu hatta eş anlamsıyla yazalım. Precision diyeceğiz değil mi? Doğruluk. Yüksek doğrulukla gözlemlemesine olanak tanıyacakmış. Will permit. Ya izin verecek ya olanak sağlayacak. Bu ikisi de olur. Buradaki anlamı olanak sağlamak olmuş. Ama kesin bilmemiz lazım. Let ve allow'la da eş anlamlı olarak düşünebiliriz. Hatta şöyle olanak sağlamak anlamı tarafında buraya olanak da yazalım.
Enable da ekleyebiliriz ve bunlar genelde arkasından to'yla devam ederler. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Hemen geçelim. Confirm kelimesi onaylamak, doğrulamak anlamında kullanılır. Teyit etmek gibi düşünebilirsiniz. İşte verify mesela bunun en yaygın eş anlamlısı. Çok yaygın. Verify ettim. Hatta bu bizim plaza ağzında da çok var, değil mi? İşte meetingleri schedule ettin mi falan diyorlar ya. Hani orada da işte bu belgeler verifylandı mı? Validate edildi mi? Falan. Öyle plaza ağzında çok kullanılır bunlar. Ama onaylamak, doğrulamak anlamında karşımıza geliyorlar. Örnek cümleye bakalım. Diyor ki bize son teleskop verileri may finally, finally de nihayet anlamında. Nihayet anlamında başka ne var? Ultimately var. Değil mi? In the end var. May finally confirm. Onaylayabilir, doğrulayabilirmiş. Sonunda doğrulayabilir bunu. Neyi doğrulayacak peki? The presence, existence. Varlığını. Neyin varlığını doğrulayacak peki? Suyun varlığını doğrulayacak. Europa'nın işte yüzeyinin altında su bulunduğunu, bu Jüpiter'in aylarından biriymiş. Burada su bulunduğunu doğrulayacakmış. Beneath burada altında anlamında karşımıza gelmiş. Yüzeyin altındaymış bu durumda. Ne yapıyormuş? Confirm ediyormuş. Confirm etmek ne demekmiş? Doğrulamak demekmiş. Confirm, doğrulamak. Verify mesela böyle söyleyebiliriz. Gelelim reach kelimesine. Ulaşmak, erişmek anlamlarıyla kullanılır. Arrive, attain bunlarla kullanılabilir. Çok güzel kelime ama şimdi örnek cümlesinde bir sürü kelime var. Bunları detaylandıralım bakalım. As empires expanded dedi bir kere. Buradan alacağımız sırf zaten buradan 3 tane şey var. 1. Öncelikle as yapısı. As burada bakın dıkça, dikçe anlamında kullanılmış. As'in böyle bir kullanımı da vardı. As 5 farklı anlamda kullanılabiliyordu. Onlardan bir tanesi de dıkça dikçe anlamı. Genişledikçe mesela, değil mi? Böyle söyleyebiliriz. Genişledikçe. O zaman expand'e ne diyeceğiz? Genişlemek fiili aslında bu. Genişlemek, yayılmak, işte grow, büyümek, extend, uzamak, genişlemek bunlarla birlikte kullanılabilir. Genişlemek anlamıyla expand burada çok önemli bir kelime. Ne genişliyor? Peki genişleyen şey ne? Empires, imparatorluklar. Ottoman Empire en çok akılda kalıcı olan o. İmparatorluk, değil mi? Bunlar genişliyor mularmış? Genişledikçe their ability, ki biz bunu çalışmıştık hatırlarsanız ta ilk başta. Capability veya skill olarak karşımıza gelmişti. Ve bunlar da yetenek anlamlarıyla karşımıza gelmişti.
Their ability to reach, ulaşma yetenekleri. Değil mi? Bak, aynı zamanda bir gramatik yapı da var ki burada. Bir soyut ismin arkasından to gelmesi çok yaygındır ki bu gramer sorusu olarak karşımıza geliyor biliyorsunuz. Burada ability soyut bir isim olduğu için yetenek eline tutaman, gözüne göremen. Soyut isim işte. Soyut isimse bunun arkasından to ile devam etmek lazım. Buna dikkat. Their ability to reach and influence peripheral regions. Peripheral pardon. Bu çevre, peripheral çevre demektir. Çevresindeki genelde işte bu sağlık terimlerinde falan çok kullanılır. Çevre kısımlar gibi. Çok önemli değil. Karşınıza gelmez ama olsun. Çevre bölgelerde, region'larda ki bu karşınıza gelir. Bölgeler. Bunlara ulaşma ve bunları etkileme becerileri became haline geldi. Increasingly giderek artan bir şekilde dependent, bağımlı hale geldi. Bunlar giderek bağımlı hale gelmişler. Reliant, değil mi? Rely on, reliant isim halinde bunu söyleyeceğiz. Giderek daha bağımlı hale gelmiş. Neye? İletişim teknolojilerine daha bağımlı hale gelmişler. Ne için? Etkilemek için. Burada etkilemek anlamında da influence'u mesela özellikle bunu YDT öğrencileri çok iyi bilir. Impact diyebilir miyiz? Bazılarının travmasıdır. Impact, influence diyeceğiz. Değil mi? Bunlarla birlikte kullanılabilir. Ne dedik şimdi? İmparatorluklar genişledikçe etkileme becerileri ve ulaşma becerileri çevre bölgelere giderek iletişim teknolojilerine bağımlı hale geliyorlarmış. Uzun, aslında uzun bir cümle değil ama öğretici çok kısmı olan bir cümle. Expand'i öğreniyorsun, reach'i öğreniyorsun, ability yetenek anlamında öğreniyorsun, influence öğreniyorsun. Onun üstüne yetmiyor. Soyut isimin arkasından to geldiğini öğreniyorsun. Değil mi? Depend on'u öğreniyorsun ki burada dependent on yapmış bunu. Aslında bu depend on fiilidir veya upon'dur. On ve upon ikisi de kullanılabilir. Bunları da öğrenmiş oluyorsun. Hop cebe attım bilgileri, geçtin cukkaya. Hemen devam. Gelelim ensure kelimesine. Garantiye sağlama almak anlamında kullanılır. Ya bunu ben şeyde çok seviyorum bu örneği. Ensure kelimesi mesela evden çıkacağım, ütü yapmışım, evden çıkacağım. O şey var ya, ütüyü prize yakın tutmayacaksın. Kendi kendine girebilir çünkü. O priz şeyine kendi kendine takılabilir. Onun korkusuyla prizden en uzak yere koyarsın. Kendini ensure etmiş olursun. Garantiye almış olursun. Çünkü sıkıntı yani bak. Fotoğrafını falan çekersin hatta ütü, bak fotoğrafını çektim. Ben bunun fişini çektim anlamında kendini garantiye alma, ensure etme. Bizdeki garanti işte yani. Onda kullanılır. Ne demiş örnek cümlemiz bakalım bize? Detective ensured that. Şunun emin olmuş şundan işte. Neyden emin olmuş? Crime scene, olay mahalli was properly, appropriately Appropriately secured before beginning his investigation. Inquiry. Bu sorgulama, soruşturma anlamında investigation, inquiry ile birlikte kullanılır. Properly, appropriately ile birlikte uygun bir şekilde olur. Ne yapmış? Uygun şekilde emniyete alındığından emin olmuştur. Neye başlamadan önce? Investigation'la inquiry yani soruşturmaya başlamadan önce bunu yapmış diye söylüyoruz. Buradan da neyi öğrenmiş oluyoruz? Ensure'ı öğrenmiş oluyoruz. Garanti almak anlamında. Prohibit kelimesi. Yasaklamak kelimesi. Benim çok sevdiğim kelimelerden biri değil. Çok sevilecek bir kelime de değil daha doğrusu. Prohibit. Yasaklamak. Forbid. Değil mi? Ban. Banlandın buradan. Öyle şeyler vardı. Many traditional societies ki traditional'a yakın anlamlı olarak conventional diyebiliriz. Yakın anlamlı olarak birebir eş anlamlısı değil. Geleneksel toplum. Prohibit yasaklıyorlarmış. Cross cultural marriages, kültürler arası evlilikleri yasaklıyorlarmış bunlar. In order to, make için veya direkt to da yazabilirdi buraya. To preserve, preserve, conserve, konserve demiştik değil mi? Conserve ne yapmak istiyorlarmış? Korumak istiyorlarmış. Neyi? Etnik kimliği korumak istiyorlarmış. Ve maintain, continue, sürdürmek istiyorlarmış. Social cohesion, bu uyum demektir. Birlik beraberlik demektir. Fende adezyon, kohezyon vardı. Dilciler siz bilirsiniz bakın şimdi sözüm TYT'de çalışanlara. Adezyon, kohezyon. Neydi kohezyon? Aynı tarzdaki elementlerin miydi? Neydi? Onların birbirini çekmesi. Su molekülleri birbirini çekiyordu mesela kohezyonda. Birlik oluşturuyordu işte çeke çeke. Gelin hep birlikte gidelim. Adezyon neydi? O da farklı moleküllerin birbirini çekmesiydi. İşte suyla ne bileyim cam. Suyla bilmem ne. Onu salladım şu anda, o kadar hatırlamıyorum. Kohezyon, birlik, beraberlik, uyum. Aynı olanların birbirini çekmesi. Adezyon farklı olanların birbirini çekmesiydi değil mi? Yanlış hatırlıyorsam yorumlarda belirtin. Böyle kullanılır. Kohezyon işte. Birlik, beraberlik. Buradan öğrenebilirsiniz bunu. İşte buna benzer olarak harmony kelimesi vardır. Bu da uyum anlamında, beraberlik, birlik anlamında kullanılabilir. Düşünebiliriz bunu da bu şekilde. Kohezyon neymiş? Birlik, beraberlik, çekim. Aynı olanların birbirini çekmesi. O sen Yozgatlı mısın hemşerim? Ben de Yozgatlıyım. Gel birlikte bir berber dükkanı açalımmış işte mesela. Bu. Kohezyon bu. Tamam, anlaştık mı? Hemen devam. Suffer ki kenardaki suffer from çok kullanılır ama suffer yalın halde de kullanılabilir. Acı çekmek, dert çekmek, muzdarip olmak, be affected by mesela bunlarla kullanılabilir. Oscar Schindler ki Schindler'ın Listesi diye bir film vardı. Oradan aldım zaten. Çok güzel.
Suffered greatly. Çok büyük acılar çekmiş. In concentration camps, toplama kamplarında, ne zaman? İkinci Dünya Savaşı'nda. Burada suffer ettiğini, acı çektiğini söylüyor bize Oskar Schindler'ın. Lack of, den yoksun olmak anlamında. Be short of, be devoid of, bunlarla kullanılabilir. Derek Shepherd lacked the confidence. Özgüven eksikliği olduğunu söylüyor. Özgüveni neymiş? Lack'mış, eksikmiş yani. Bu genelde of'la kullanılır bu arada ama of'suz kullanım da vardır. To perform, ki perform normalde uygulamak anlamında kullanılır. Performance surgery, bir ameliyat yapmak falan böyle kullanılabilir. İşte şu an ameliyattan dışarı çıkarak söylüyorum. Execute olur, carry out olur, implement olur, değil mi? Bunların dışında söylüyorum. Ameliyattan bağımsız uygulamak, yürürlüğe koymak, yerine getirmek anlamlarında bunları kullanabiliriz. İşte apply, realize bunlar olabilir. Daha uzar gider bu liste. Conduct'ı falan filan da var çünkü. To perform surgery after his accident. Kazadan sonra ameliyat yapacak özgüvene sahip değilmiş. But eventually, ama sonunda, nihayet, yani finally regained. Yeniden kazanmış. Gain elde etmek demek çünkü zaten. Bir şeyin, bir fiilin başına R ekini getirirsen regain yeniden yaptığını söyler. Regain elde etmek anlamında karşımıza geliyor. Hemen devam. Burada da initiate kelimesini görüyoruz. Başlatmak anlamında start, begin, commence, launch. Hatta buraya embark on'u da ekleyebiliriz. Bu bir yolculuğa çıkmak, bir hayata başlamak falan böyle çok kullanılır. Yani biraz uzağına yazabilirsiniz. Start, begin, commence, launch ama initiate ile başlatmak anlamıyla, başlamak anlamıyla çok sık birbirine yerine kullanılırlar. Ne olmuş? Ne o? Initiated the Matrix. Matrix'i başlatmış. By taking the red pill. Yani kırmızı mı mavi mi? Vardır ya o. Kırmızı mı mavi mi? Bunlar benim tansiyon haplarım demişti Cem Yılmaz şeyin filminde Gora'da. Çok güzeldi. Red pill. Kırmızı hapı alarak başlatmış. Even though, e rağmen, he knew, biliyordu, bilmesine rağmen, it would change his life forever. Sonsuza kadar. Eternal mesela, değil mi? Sonsuza kadar değiştireceğini bilmesine rağmen bunu almış ve başlatmış diye söylüyor. Evet arkadaşlar, burada da ne yaptık? Kelimelerimizi çalışmayı bitirdik. Şimdi buradan neye geçiyoruz? Eş anlam eşleştirmesine geçiyoruz. Şimdi eş anlam eşleştirmesinde ben biraz düşününce şuna karar verdim. Benim bu eş anlam eşleştirmelerinde sizle birlikte yapmamam sizin daha çok yararınıza yarayacak. O yüzden kitabı olmayanların yapabilmesi için ekranda şu anda eşleştirmeniz gereken eş anlamları gösteriyorum. Bakın, kitabı olmayanlar için yapıyorum bunu şu anda.
Onlar da görsün ve eşleştirebilsin diye. Kendiniz yaparsanız çok daha verimli, özellikle kendiniz araştırarak yaparsanız, yani izleyerek değil de araştırarak yaparsanız çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Çünkü burada benim etkim sadece kelimeleri tekrar etmek üzerine gerçekleşiyor. Ama o tekrarı kendiniz yaparsanız çok daha verimli olacağını düşünüyorum. O yüzden ben burada ekranda tekrar gösteriyorum bakın. Buradan kitabı olmayanlar durdurup kendi yapabilir. Kitap olanlar zaten direkt kitabın üstüne yapabilirler. Anlaştık mı? Buradan hemen videomuzu noktalıyoruz o yüzden. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.